Van Büyükşehir Belediyesi olarak şu anda gece saat on bir sıralarında Tutmaç Grup yolunda çalışmamız devam ediyor. Kar yağışı bu sene bayağı geldi ama bizi en çok etkileyen fırtına oluyor. Kar yağışı rüzgardan dolayı yollarımız, açtığımız yollar tekrar doldurulduğu için yedi yirmi dört saat esasına göre çalışmamız devam ediyor. Vatandaşların mağdur olmaması için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz.
Şu anda hava sıcaklığı ne kadar?
Şu anda ortalama yirmi bir yirmi iki derecede ama hissedilen daha fazladır yani. Fırtınadan dolayı daha fazla hissediliyor. Bunun için makinelerimiz bayağı sıkıntı çekiyoruz ama vatandaşın hizmeti için yedi yirmi dört saat esaslı çalışma programı ayarlamıştık. Çalışmamız devam ediyor.